Gel.
Efe nereden çıkıyorsun öyle? Anneciğim dikkat et Efe. Efe dikkat et. Düşersin bak. Nereden kay... Bak daha demin bir tane yeşil kaydırak gördüm. Oradan dikkat et, sakın ters çıkma, çok yüksek. Tamam. Bak Emir de geliyor. Dikkat et abisi. Hangisi anneciğim? Yok annem, bu küçük olan. Bu değil. Dur bak, bekle, bundan Emir kaysın. Emir ne yapıyorsun öyle? Ay Efe bak Emir nasıl kayıyor. O. Kay bakalım hadi. Aferin Emir'e.
Oley. Emir su içecek mi?
Efe ters çıkma annem, düşersin. Dikkat et Efe, düşüyorsun Efe. <laughs> Dikkat et. <laughs> İlkinde başardın, hadi yine iyisin. Bakalım ikincide başarabilecek mi? Koş annem koş sen de abinin yanına. Koş koş koş. Abisi bak Emir de geliyor. <laughs> Efe, Efe başka birini buldu Emir. Annem yapma öyle, tehlikeli. Efe nereye? Anne Efe bak sana bir şey diyebilir miyim? Bu kaydırak çok tehlikeli. Çukur bile var burada. Hii! Acıdı mı canın?
Hayır.
Yemin et. Acıdı değil mi? Yapma diyorum sana. Kaydıraktan normal çıkılır. Kaydıraktan ters çıkılmaz Efe. Şu maskeni biraz aç. Rahatla.
Şuradan mı çıkayım?
Nereden? Heh. Çık oradan. Merdivenlerden niye çıkmıyorsun?
Ya merdivenler geliyorum.
Ha?
Sonradan arkada olacağım.
Tamam hadi çık oradan. Dikkat et ama. Heh.
Sıkıştım.
Sıkışmazsın, dikkat et. Kardeşin nerede?
Ana düştüm.
Emir. Neyse teyze kurtardı Emir'i. Emir
Ne oldu elimize aşkım?
düştü.
Aa.
Yapışma yaşadı.
Anneciğim insan kardeşi ağlar birazcık, üzülür. Heh, öp kardeşini.
Hadi gel.
Bak sen de düşüyordun neredeyse, o da düştü. Bu kaydırak biraz tehlikeli, kaymayın bundan. Afiyet olsun.
Çok sıcak.
<laughs> Efe hep yerlere dokundun. Hadi şimdi şundan da kay bari.
Allahu Ekber. Aa, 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 düştük mü?
<laughs> Şimdi aa olursun bak gıdıklarım seni.
Kaçın.
Efe gel bari bundan da kay.
Ya hayır.
Hadi.
Ya olmaz. Bu bebek nerede?
Gel bakalım senin boyun kadar mı bu?
Yok o kadar da değil.
Bakayım. Değil mi? Kaymadığın kaydırak var mı?
Şuradan da çıkabilirim.
Çık hadi. Aynen dur, kız çıksın sonra da sen çık.
Ben bir, bir, bir adım yaparım.
Küçücük kaydırak.
Aferin Efe sana ya. Müthişti. Ne oldu?
Aa!
Anneciğim kafanı çarpacağız şimdi de dikkat et.
Aa, parmağım.
Gel bakayım. Neresi acıdı parmağın? Nasıl acıdı?
Belli nerede baksana kıpkırmızı oldu.
Dikkat et. Emir kay.
Ben sizin videolarınızı izliyorum.
Kay hadi Emir. Aferin Emir'e. Son kez kay bakalım. Tersten. Tersten kay bakalım.
Tersten mi?
Evet dön yüzünü.
Hayır.
Evet evet.
Hayır.
Dene bakalım.
Ama çukura düşerim.
<laughs> Yüzüstü değil. Ters dön.
Öyle de öyle çukura düşerim.
Düşmezsin ya.
Düşerim.
Peki. Hayır öyle değil. Böyle dön. Yüzüstü ha.
Hayır.
Niye?
Aa! Aa!
Efe. <laughs>
Neredesin sen? Yakaladım seni.
İyi misin?
Bu çukura hazine saklanır.
Tamam annem bu çukuru o zaman hadi gel hazine saklayalım.
Ne bunlar? Ne saklayacağız anne?
Bulacağız biz, yürü sen koş.
La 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 la.